Merhaba değerli takipçilerim. Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalına ve mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tel kadayıflı şerbetli kek tarifini hazırlıyorum. Bu tatlının yapımı oldukça pratik, yiyen herkesin beğenisini kazanacak şerbetli bir tatlı tarifi. Dilerseniz tatlımızın yapımına geçelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Öncelikle tatlımızın şerbeti için 4 su bardağı toz şekeri uygun bir tencereye alalım. Üzerine 4 su bardağı suyu ekleyerek şeker eriyene kadar karıştıralım. Ve içerisine bir dilim limon ekleyip önce yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte 15 dakika kaynatalım. Sürenin sonunda ocaktan alalım, şerbeti soğumaya bırakalım. Tarifimde 250 gram çiğ kadayıf kullanıyorum. Kadayıfı bir bıçak yardımıyla doğrayalım. Bizleri buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalımıza abone değilseniz bana destek olmak için kanalımıza abone olabilir ve yorumlarınızla destek verebilirsiniz değerli takipçilerim. Abonelik tamamen ücretsizdir. Uygun bir karıştırma kabına 4 adet yumurtayı alarak mikser yardımıyla çırpalım. 1 su bardağı toz şeker ekleyip çırpmaya devam edelim. Ardından 1 su bardağı sıvı yağ ekleyip diğer malzemelerle birlikte birkaç saniye daha çırpalım. Daha sonra içerisine 1 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ekleyip çırpmaya devam edelim. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum malzemeleri videonun altındaki açıklama kısmına ölçüleriyle birlikte ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Kek harcın içerisine doğradığımız kadayıfları ekleyelim. Ve iri doğranmış 1 su bardağı cevizi ekleyip kaşık yardımıyla karıştıralım. Burada küçük püf noktası kadayıfların kek harcına güzelce geçmiş olması. Buna dikkat edelim. Kadayıflar kek harcına güzelce geçtikten sonra katı bir kıvamda olması gerekiyor. Tepsimizi sıvı yağla güzelce yağlayalım. İsterseniz katı yağla da yağlayabilirsiniz. Tepsiye kek harcını alalım. Kaşık yardımıyla tepsinin her tarafına gelecek şekilde yayalım. Ben 40 santim çapında bir tepsi kullandım. Eşit kalınlıkta olmasına dikkat edelim.
Tepsiye güzelce yaydıktan sonra hafifçe kaşıkla bastıralım. Önceden ısıtılmış alt üst fanlı ayarda 180 derecelik fırına gönderelim. Pişme süresi yaklaşık 30-35 dakika arası. Fakat fırından fırına pişme süresi değişebilir. Bir kürdan yardımıyla kekinizi kontrol edebilirsiniz. Kürdan temiz çıkıyorsa bu kekinizin piştiğini gösterir. Pişen kekimizi fırından alalım ve ilk 10 dakika ilk sıcaklığının çıkmasını bekleyelim. Kekimizi kareler şeklinde dilimleyelim. Ve üzerine soğuk şerbeti gezdirelim. 2 saat dinlendikten sonra servis edebilirsiniz. Ben toz fıstık ve ceviz içiyle sunuma hazırlıyorum. Burada kullanacağınız malzemeler tamamen damak tadınıza göre değişebilir. Dilerseniz fındık, fıstık, badem veya Hindistan cevizi kullanabilirsiniz veya dondurma eşliğinde servis edebilirsiniz. Tamamen zevkinize kalmış. Tarif hakkında aklınıza takılan herhangi bir şey varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Yorumlarınıza, özellikle sorularınıza dönüş yapmaya çalışıyorum değerli takipçilerim. Tel kadayıflı kek tatlımız servise hazır. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle.